Ben padişah olacağım nasıl olsa, okumak yazmak diye.
Esas bu yüzden öğreneceksin. Herkesten daha çok okuyup bileceksin ki hata yapmayasın.
Baba, Mustafa abimin buraya geleceğini işittim.
Payitahta ulaşmış, birazdan gelir.
Buna çok sevindim. Abimi çok özlemiştim. Abilerim sancağa çıkacak. Bense burada kalacağım. Mehmet abim üzülme. Bizi istediğin zaman ziyaret edersin dedi. Gidebilir miyim baba? Siz de gelirseniz birlikte gideriz. Hem siz de onları özlersiniz. Öyle değil mi baba? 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 Abilerim gidince onları birlikte ziyaret eder miyiz?
Ederiz elbet.
Neden üzüldünüz?
Bunu nereden çıkardın?
Yüzünüz hiç gülmüyor. Ben de üzüldüğümde pek gülmem.
Cihangir'im. Benim aslan şehzadem. Haydi sen artık dairene dön.
Cihangir.
Mustafa abi.
Cihangir. Ne kadar da büyümüşsün.
Sen de büyümüşsün. Babam seni bekliyor.
Fahriye Kalfam.
Hayrola Sümbül Ağa, nedir bu telaşın?
Hürrem Sultanımız neredeler?
Hamama gittiler lakin gelirler birazdan. Bir şey mi oldu?
Hey, koş haber ver hemen. Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler, hünkârımızın yanındalar.
Onu biliyoruz ağam. Neden gelmiş öğrenebildin mi?